1994'ten beri yani bu işi yapıyorum. İşimi seviyorum. 26 yıl başka bir firmada çalıştım. 4 yılda kendi işimi Allah nasip etti, kurdum. Pandemide 2019'da bir kriz vardı. Sonradan işte pandemi geldi. Pandemi 2 yıl sürdü. Bunun pandeminin o süreçte zaten sıkıntısını 2022-2023'te yaşamaya başladı tamamen. Hepten tamamen geriye gitti şu an yani. Bunun şehrin işte bizim grubu için söyleyeyim mesela gıda sektörü için, lokantalar olsun, şarküteri olsun. Dışarıdan kimselerin gelmesi lazım. Yani şehre kimsenin girmesi lazım. İşte turlar ama turundan da olmuyor. Şu an ben bir esnaf olarak karın yağmasını bekliyorum.
Kış diyor.
Tabii kar da yağdığı zaman yakıtlar yükseliyor. Bir yandan da o sıkıntı var ama bizim şu an Erzurum'u canlandıran kış turizmi.
Kış turizminde de bir sıkıntımız var. Yetkililerden ben onu bekliyorum. Yani keşke Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'le görüşebilsek, Sayın Valimizle görüşebilsek. Yani kayağa gelen müşteri sade otelde tutmamaları lazım. Aşağıya indirmeleri lazım. O da nasıl olabilir? Onlar da benim tek sıkıntım belediye başkanına olsun, işte Sayın Valimiz yeni geldi. Önceki valimiz bunu biraz daha şey yapmıştı. Dışarıdan misal sektörden iş adamları Erzurum'a geliyor, bakanlar geliyor, sağ sol geliyorlar. Onları lütfen valilikte ağırlamasınlar, belediyede ağırlamasınlar. Getirsinler bizim esnafımızın yanına, bir çayımızı içirsinler. Biz burada onlara bir derdimizi anlatalım ki bu şehirle kalkınacak. Yani bugün belediye başkanı geçici gidiyor. Yapar 2 sene işte neyse 2 dönem 3 dönem yapar çıkar gider. Ama bu sektörün buradaki sıkıntıyı ben biliyorum. Buradaki esnaf arkadaşımız biliyor. İşte taş mağazalarındaki abimiz biliyor. Sanayideki abimiz biliyor yani. Bu şekilde. Eğer buraya getirir de buradaki esnafına birebir oturursa, buradaki esnafını da birebir dinlerse bu şehir kalkınır. Ama bu şekilde olmasa bu şehrin kaderi hep gidecek. Ben 94 yılında bu işe girdim. 94 yılında hep bu konuşma olurdu ki Erzurum'da işte ticarete başlıyorlar, batıya gidiyorlar. Biz de o batıya giden müşteriler yani toptan Erzurum iş adamlarına ben şahsım olarak kızmıştırım. Yani onlardan da helallik istiyorum ama o bir gerçekmiş ki en güzelini yapmışlar. Burada durduğun zaman sıkıntı. Neden? Çünkü burada belirli bir seviyeye geliyorsun, yukarı gidişin yok. Her zaman göç veriyoruz, göç veriyoruz, göç veriyoruz. Ama gelen dışarıdan kim geliyorsa işte buradan alıyorlar belediye, valilik, ondan sonra işte otelde kalacağız, otelde. Yoksa belirli bir lokantalar var, cağcılar var. Oraya götürüyorlar. Ondan sonra işte bir şehri bir gösteriyorlar. O Erzurum gelişmiş, Erzurum gelişti. Tamam sağ olsun Mehmet Sekmen yaptığı şehrin kaderini değiştirdi. Ama ticari olarak biz gerideyiz. Şehir olarak bir şeyler yapmış olabilir. Teşekkür ediyorum. Baş tacı. Ama ticari olarak biz geri gittik. Yani şu işletmenin, en küçük işletmenin 15 milyar elektrik geliyor. 15 milyar ya. Bir personel çalıştırdığını düşünsün. Dolaplar çalışıyor. İş yap yapma. Bu dolap çalışacak. Burada bir tane ürün mesela bozuk verdiğimiz zaman ikinci sefer gelmez. Ama kayak müşterisini bak Erzurum olarak ben nasıl düşünüyorsam diğer arkadaşlarım, komşularımız da aynı şekilde düşünüyorlar. Ama onu da tam indiremiyorlar. Belediye başkanımızdan, Sayın Valimizden bir isteğim var. Hatta ben görüşmek için de gideceğim.
Kayak sezonu başladığı zaman zaten merkezi Taşhan, Ulucami, Lalapaşa oraya geliyorlar, tamam mı? Yani saat başı dağdan buraya bir tane servis çıkarsın. Yani eğer kayak müşterilerini aşağı indirirseler, belediyenin kendi otobüslerine indirir, burada gezdirirseler, bir saat şu Taşhan'ı orada indirsinler, işte tarif etsinler. Burada peynirciler çarşısı, taş mağazalarımız, işte Ulucami, Lalepaşa, Erzurum evleridir. Hepsini burada dolaşsınlar. Kongre binası var. Bak şu an Kongre Caddesi bitti. Kongre binasının kimse oraya gitmiyor. Çarşı tamamen bitti. Yani orada da canlanması lazım. Bizim buraların canlanması lazım. Ama ticari olarak çok çok geriye gidiyoruz. Yani ben Kayseri'nin Antep, Sivas, yani daha sayamadığım bir yerler var. Onlara hevesleniyorum yani. Yaptığımız işin karşılığını tamam biz de Erzurum'a hizmet vermek istiyoruz ama işte ticari olarak geriye giderler fazla, gelirleri düştü. Ondan dolayı sıkıntımız var yani. Sıkıntıyı ben eminim. Ankara'daki yetkililer buralara geldikleri zaman iş adamları, bakanlar lütfen gelsinler, esnafından birebir olsunlar. Ben her türlü imzayı atarım bu ticaretin canlanacağını ve buralara insanların geleceğini hepsini ben altına notumu imzamı atarım yani. Ama diğer türlü havaalanından bir bakan geliyor, Ticaret Bakanı geliyor, havaalanından alıyorlar, valiliğe götürüyorlar, valilikten alıyorlar, belediyeye götürüyorlar, belediyeden alıyorlar, işte ya bir Cumhuriyet Caddesi'ni, Lalapay, Ulucam o taraflara dolaştırıyorlar. Ondan sonra lokantaya götürüyorlar, işte cağını yediriyorlar, kadayıf dolmasını yediriyorlar. Eğer dağa çıkarıyorsa, dağda kalıyorsa dağa, yani ben onun çizelgesini çizmişim bu şekilde. Yetkililere bunu rica ediyorum yani gelsinler. Ya bu çarşıya indirin ya. Sade Erzurum yani Ticaret Bakanı ve diğer bakanların, iş adamların geldiği nokta sadece o taraf değil ki. Ticaret bu tarafta dönüyor, bitti. Şehri bugün bölündü şehir. Bütün hastaneler Yıldızkent tarafına gitti. Önceden bak bir gelenek vardı. Akşam memur, işçi, çalışan grup işinden çıktığı zaman Gürcü Kapı'ya iniyordu ya. Yani Ankara'nın Kızılay'ıydı burası. Gürcü Kapı'yı ziyaret etmemiş gitmiyordular. Şimdi ne oldu? Adam daireden çıkıyor, Yıldızkent'te oturuyor. Orada direkt oraya gidiyor. Bak yani oradaki ben esnaf arkadaşlara tenzih ediyorum. Yani onları ben kötülemiyorum. Ama burada bitti. O zaman şehri canlandırın. Yok. Pandemide bak, pandemide bizim buraya gelen Sayın Okay Memiş. Bende resimleri de var. Bu çarşıya girdi. Bir de Yakutiye Belediye Başkanı Sayın Mahmut Uçar'ın, bir de işte Mehmet Sekmen'in de Allah razı olsun orada telefon açardı. Bir şey olduğu zaman en azından muhatap diyordu. Milletvekillerimiz bizim nerede? Ben şu an milletvekillerimin ben isimlerini bilmiyorum.
Bilmiyorum yani. Bana birisi gelsin. Çünkü gel benden bir iç içe ol. Buradaki bir esnafından bir iç içe ol ya. Şuradaki bu çarşı peynirciler çarşısı ya. Yani bir Elazığ'a git bakalım, orada peynirciler çarşısı var. Van'da. Ya ben ürün satıyorum burada. Yöresel ürün satıyorum. Tarım gelmiş bana ceza yazıyor. Keçi peyniri sattığım için bana ceza yazıyor ve keçi peyniri yaptırdığım kişi keçilerini sattı. Van'dan otlu peynir istedim. Burada getirdim. Köy ürünü. Rafıma koydum. Satıyorum otlu peyniri. Ceza yazacak diye kaldırdım. Van'daki kişiden aldığım köylüden etiket istedim. Güldü, bana de malzeme yollamadı. Dedi ki ben köy ürüne nasıl etiket yollayabilirim? Ama ben burada sattığım zaman bir sefer uyarıyor tarımdaki arkadaşlarımız gelenler. İkinci sefer diyor ki Zülküf Bey 90 bin lira. Etiketin yok. Ben diyorum ki ya bu köy mahsulü, ben ne yapacağım? Benim şehir dışında müşterim geldiği zaman diyor ki abidir, Zülküf Bey'dir, ben bir yöresel ne alabilirim? Yöresel küflü peynir alıyor. Beğenmiyor. Yani küflü peynir herkes Erzurum'u yiyor ama dışarıdaki insan yemiyor. Yarım kilo alıyor. Diyorum ki şu peynir buranın. Ya diyor ki beyefendi ben bunu İstanbul'da buluyorum. Ben burada Erzurum'da köyde üretilen peynir var mı? Sağ var mı, sol var mı, tereyağı var mı? Köydeki tereyağını ben getirdiğim zaman burada nasıl etiket vurabilirim? Etiket vurduğum zaman ben yalan söylemiş oluyorum. Etiketsiz sattığım zaman hemen ceza yiyorum. Erzurum'da zaten yöresel nerede kaldı? Ben etiketli işte batıdan getirdiğim ürünü ben burada sattıktan sonra adam da beni tercih eder mi? Yani bunlardan dolayı ben şikayetçiyim yani. Bütün esnaf arkadaşlarımızla dolaşın. Belki aynı şikayetlerden şey yapın. Keşke herkes sizi gibi gelse Sema Hanım. Burada bizlerinin dolaşsalar bir kahvaltıya bak. Sizi de ben kahvaltıya davet ediyorum. Gelin buyurun bir kahvaltı yapalım. Eskiden bir sabah kahvaltı kültürü vardı esnafta ya. Sabahleyin saat dükkanlar 7'de açılırdı. Saat 10'a kadar kahvaltı satışı olurdu. Şu an yok. Hiç kimse de yok. Sabah kalkan gidip pastaneden bir tane simit alıyor. Yallah işine gidiyor. Bitti, kültür bitti. Her evin altında bir tane fırın açıldı. Ben onları yani niye açıldı demiyorum yani. Yani biz kültürümüzü, geleneğimizi biz kaybettik. Yok. Yani bu yok. Kültür gitti yani kahvaltı. Hastalıklar arttı. Buyurun bakın. Bugün genç yaştaki arkadaşlarımız kalp krizi geçiyor. Ne yediği belli, ne şey yaptığı belli. Bir gün belediye başkanına ben Sayın Mehmet Sekmen'i seviyoruz ama gelsin desin ki ya bir gün Zülküf sen burada kahvaltı yapacaksın. Buradaki şurada bir çarşı var ya, hep peynirciyiz ya. Gelsin burada çarşıya, güzel bir kapatalım çarşıyı o gün. Bir kahvaltı yapalım. Çağırsın bütün buradaki yetkililerle beraber bir kahvaltı yapalım ve bir baksın ki bu çarşıdaki arkadaşlar kahvaltılı satış yapabiliyor mular?
Bir sanayiye gitsin, sanayide bir öğle yemeğine gitsin, oradaki insanları bir ziyaret etsin. Sanayide yemekler çok güzel. Esnaf lokanta, yani lokantalar demiyorum. Adamlar yemek yaparlar, gitsinler orada. Çünkü el emeğine karşı o ellerin şeylerinden yemek yapıyorlar. Bir o insanlarla da yemek yesinler ya. Bir görsünler ki bu esnaf ne yapıyor ya? Ben vergimi ödeyemiyorum. Bütün bak ya esnafına hep aynı şekilde sıkıntılar var. Ama bir kayak sezonu niye bekliyorum ben şimdi? Şimdi bizim Erzurum'da mesela markalaşma anlamında müşterinin dışarıdan gelip tercih edebileceği bir ürünler. Şimdi buraya Doğu Ekspres geliyor. Kars'a gidiyor. Kars'tan bütün alışverişini yapıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Diyor ki buradan ne alabilirim? İşte ben küflü peyniri gösteriyorum. Tadına bakıyor. 250 gram, yarım kilo alıyor. Civil, tuzsuz civili alıyor. Tadına beğenmiyor işte. Burada yağ, kaşar, bal, pekmez bunları biz söylüyoruz. Adam diyor ki zaten ben bunları Kars'tan aldım diyor. Yani Doğu Ekspres'in Erzurum'a bir faydası yok. Ticari olarak yok. Dolaşıyorlar burada işte ya şeye gidiyor, kadayıf dolmasına, tavşana gidiyorlar. Onlara da zaten bir faydaları olmuyor. Dolaşıyorlar, merak ediyorlar. Yani ondan sonra Doğu Ekspres'in bize bir faydası yok. Erzurum'da markalaşma diye bizim bir ürünümüz kalmadı. Kimse buna kusura kalmasın. Civil peynir tutturmuşuz, tutturmuşuz civil peynirin yakasını. Civil peyniri de biz Erzurum'un, Türkiye'nin her yerindeki Erzurumlar tüketiyor. Yani biz asıl Erzurumlu olmayan kişilere biz civili satamıyoruz. Bunu şey yapamıyoruz. Şimdi ben yıllar önce dedim ki çalıştığım şirkete de söyledim, başka bir yere de söyledim ki bu civil peyniri gelin farklı yapın. Yağlı yapın. Yağlı yapın. Üzerine maliyet neyse koyun satın. Çünkü insanlar bizim Erzurum zaten bunu yiyor. Önemli olan bizim markalaşmamız şehir dışına. Yurt dışına bizim olsun. Şehir dışına bizim bu ürünleri satmamız lazım. Ama herhalde ki benim bu söylentimi Karadenizliler duydular. Geldiler bak civil peynir baktılar aldılar bunları satamadılar ya. Kendileri götürdü yağlı yaptılar telli civil diye satmaya başladılar. Şu an onların telli civil dediklerinin kilosu 350'ye gidiyor. 300-350'ye satılıyor. Maalesef bizim Erzurum'daki civilin peynirini de burada parakende satışı 120 lira. Bu 120'ye ne imalatçı para kazanıyor ne de ben satıcı olarak para kazanıyorum. Çünkü bu hemen elimizden çıkarmamız lazım. İmalatçı da çıkartması lazım. Benim de çıkartmam lazım. Tuzsuz. Bu hemen bozuluyor. Çünkü yağ da yok, bir şey de yok. Ama markalaşma diyoruz ya, ne peynirde markalaşmışız, ne civil peynirde markalaşmışız. Tereyağını zaten bu sene biz Erzurum olarak rezil olduk gittik. Erzurum tereyağı diye dışarıdan gelen tereyağlarını getirdiler. Bitkisel margarinini Erzurum tereyağı diye sattılar. Bugün yani bizim gurur duyduğumuz süt ürünlerinde birkaç tane firmamız var. İsimlerini ben burada vermek istemiyorum. O insanlar bile yağ satamadılar. Çünkü onlarla mücadele edemediler.
Tereyağının bir maliyeti var, bir şeyi var. Bunun kaymağın altındaki fiyatı Erzurum tereyağı diye tereyağı sattılar batıya. Şimdi onu alan insan bugün daha tereyağı yiyebilir mi? Batıdan, Erzurum'dan açıp tereyağı isteyebilir mi? İsteyemez. 100 liraya, 120 liraya tereyağı satılır mı ya? Satılmaz. Ama satıldı. Bunun önüne maalesef ne yetkililerimiz çıktı? Bunu yetkililerimize söylemek istiyorum. Bunu tarımdan geldiler buraya. Tarımcılara da ben söyledim. Tamam dedi, bilgimiz var. Her şeyimiz var. Ama önüne geçin bunu. Erzurum'da ne markası kaldı? Bir kadayıf dolması kaldı. Bir de cağ kebap kaldı. Başka hiçbir şey kalmadı. Süt ürünlerinde ben bu işi yaptığım için söylüyorum. Bir markamız kalmadı. Ben yetkililerden bunu bir, yani Erzurum'dan, batıdan insan gelse dese ki Erzurum'da hangi ürünü tercih ediyorlar? İşte Erzurum'dan ben bir ürün tercih edeyim, bunu alayım. Zaten söylüyoruz. Bal Türkiye'nin her yerinde var gidiyor. Kaşar Kars'tan gidiyor. Ne kaldı bizim civil peynir? Civil peynir burada işletmede. Yani ben burada günlük bayağı satmam lazım ki bütün işletmeler para kazanıyor. Yani yarım kilo 250 gramınla bu Türkiye'nin neresine gidecek? Nasıl para kazanacaksın ya? Burada hediye çanta paket yaptırmışsın, çanta yaptırmışsın, çantanın maliyeti 20-25 lira. Koli aynı şekilde. Bunlar hep bir maliyet. Bu tarafa bakıyorsun, kazandığı bir şey yok. Yani bu civil peyniri yapmakla Erzurum'daki mandıracı da bir şey kazanamıyor. Onun sirkülasyonu yok, bir şeysi yok. Yani bir batıda bir Erzurum neyi meşhur ben onu hayret ediyorum. Kadayıf dolması, cağ kebabı. Sağ olsun artık her yerde cağ kebap, cağ kebap, cağ kebap yayıldı gitti. Bakalım ne yapılacak. Ya onlar da bizim arkadaşlarımız. Gurur duyuyoruz. Ben süt ürünleri olarak diyorum ki bir şey markalaşamadık. Yok. Şu an batıdan gelen ürünleri burada yine maalesef aynı raflara koyup satıyoruz. Etiketimiz aynı, şeyimiz aynı. Yani dışarıdan bir marka olarak adam gelse sorsa bir şey diyecek bir şeyimiz kalmadı. Yani kusura kalmasın.